Cenab-ı Hak bakmıyor değil. O kadar zulüm gören insanlar var. Onları o yapan, zulmü gösteren o zalimlere Cenab-ı Hak bakmıyor değil. Onları belli bir süreye kadar ne yapıyor? Mühlet veriyor. Cehennemini derinleştirecek. Belli bir süreye kadar. Eğer sen Cenab-ı Hak bunları da affeder, o zaman şu zalimleri de affeder desen mazluma ihanet olmaz mı? Olur. İhkak-ı hak. Cenab-ı Hak mizanda adalet sahibi. Herkese hakkını verir. Ya Rabbi, mazlum zilletinde, zalim izzetinde göçüp gidiyor. Demek ki diyorsun senin adaletin bir şey gösteriyor ki bir mahkeme-i kübra var. Bir mahkeme-i kübraya gidiyor bunlar. Buradaki mahkemeler onu çözecek değil. O yüzden buradaki mahkemelerde çözülmüyor. Öyle bir mahkeme ki o hakimin kendisi şahit olarak o mahkemeyi kuracak. Evet, Cenab-ı Hak diyor ki ben imhal ederim, ihmal etmem. İhmal yok. Bakılmıyor değil. Her şeye tutuluyor. Ama izzeti gereği onları affetmeyecek yani. Eğer onları affetse o zaman o mazlum insanlar der ki ya Rabbi onu niye affettin? Evet, Cenab-ı Hakk'ın rahmaniyeti var ama izzeti de var. İzzet onun affedilmesini istemiyor. O adam istemiyor. Söylesen o, ma- o mazlum insana bu adam affedilsin mi? Nasıl affedilsin der. Kaç tane çocuğumu bombaların altında der. Kaybettim bu adam yüzünden. Cenab-ı Hakk'ın o adama merhamet etmesi, Cenab-ı Hakk'ın o adamı affetmesi bu adamın izzetine dokunur. O yüzden Cenab-ı Hak da izzet sahibidir. O yüzden ne yapacak? O adam orada affetmeyecek. Onları diyecek ancak cehennem temizler. Üstad ne diyor o yüzden? Zalimler için yaşasın cehennem diyor elhamdülillah. Ancak orası temizler. Mahkeme-i kübra. Buradaki kıytırık mahkemeler, Avrupa Konseyi'ndeki o mahkemeler temizlemez. Başka bir mahkeme lazım. Öyle bir mahkeme ki hakim, savcı, şahit hepsi Cenab-ı Hak. Hepsi onun huzurunda. Evet, mazlum zilletinde, zalim izzetinde gidiyor değil. Bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor yani. Elhamdülillah. Şimdi ne diyorsun? Elhamdülillah ki diyorsun mahkeme-i kübra var. Yoksa bu dünyada olsa üç beş yılla parayla onunla bununla yırtacak adamlardı ama burada ne diyorsun? Bu adam adaleti şaşar. Binlerce insan öldü. kırk bine yakın insan öldü. Çoluk çocuk öldü. Sen bunları her birine bir tane yıl versen kırk bin yıl. Ne dersin? Olmaz. Ben dersin buradaki mahkeme istemiyorum kardeşim. Ben oradaki mahkeme istiyorum dersin. İşte oradaki mahkeme ebedi bir cehennem diyor. Melekler onları yazıyor kardeşim. Siz hiç merak etmeyin. Siz şu anda kameranın çektiğini ve sizin gördükleriniz var. Hiç merak etmeyin. Sizin her ameliniz kaydedilmiştir. Belki görünene desen ki ya Rabbi şundan dolayı insana, adama zulmet desen, şundan dolayı insana ceza ver desen hafif kaçacak. Cenab-ı Hak diyor ki sizin görmedikleriniz var. Bunlar daha bunlar tasavvur aşamasındaydı. Hayal aşamalarını bilmiyorsunuz. Bunlar bu işe giriftar olmuşlar. Siz daha onları bilmiyorsunuz. Kimleri kimleri harekete geçirdiler siz onları daha bilmiyorsunuz. Organize suç örgütü oluyor bu sefer. Adı sen birini vurursun, belli bir yıl yersin. Ama birkaç kişiyle planlı yapıp da planlı olarak suikast düzenlersen, bir şey düzenlersen organize suç örgütü olursun. Ne yaparsın? Daha fazla ceza yersin. Sen bir gördüğün şeyle ya Rabbi şunun cezasını ver. Doğru diyor Cenab-ı Hak. O da suç örgütü diyor. Ben bunların hepsini ne yapacağım? Muhteşem bir iddianame oluşturacağım. Ondan sonra cezalarını vereceğim diyor. Öyle birkaç tane ceza kurtaramaz bunlar.